Doğanın en gizemli canlılarından olan baykuşların ilginç bir özelliğini biliyor muydunuz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Baykuşlar gözlerini hareket ettiremezler. İnsan gözü gibi yuvarlak değil, tüp şeklinde olan baykuş gözleri kafataslarına sıkıca sabitlenmiştir. Peki bu durumda etraflarını nasıl görebiliyorlar? İşte burada muhteşem bir evrimsel adaptasyon devreye giriyor. Baykuşlar başlarını tam 270 derece döndürebilme yeteneğine sahipler. Bu özel yetenek sayesinde neredeyse arkalarını bile görebiliyorlar. Düşünsenize, biz insanlar başımızı ancak 90 derece çevirebiliyoruz. Baykuşların boyun omurları ise öyle esnek ki başlarını neredeyse tam bir tur döndürebiliyorlar. Bu muhteşem özellik onların gece avlanırken bile hedeflerini kolayca takip edebilmelerini sağlıyor. Doğanın bu harika tasarımı baykuşları gecenin en etkili avcıları yapıyor. Doğanın bu muhteşem sırlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.